Ses kaydını da açalım. Evet, hazırız. Mikrofon nerede bakayım? Evet. Şöyle. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Bakayım çekiyorum lan. Heh. Otogara doğru gidiyorum. Bir yandan da size motorla kuryelikten bahsedeceğim. Trafikten de bir anasının nikahı gibi olmuş ya. Abi bu nedir ya? Bekler misin canım? Şimdi mesela kendi motorumuz var. Honda Activa S olur. İşte PCX olur. Onu da bırak. Mondial'in Turkuaz'ı da olur. Scooter yani paket motoru. Aklınıza ne gelirse Çin'de olur, Japon'da olur, Fransız'da olur. Hepsi olur. <coughs> Gündüz ben mesela kendi çalışma sistemi aktarayım size. Gündüz mesela çalışıyorsunuz. Sabah 8'de akşam 5. 5'ten sonra diyorsun ki abi alıyorum asgari ücret veya fazlası neyse işte. Benim param bana yetmiyor. Kazandığım para bana yetmiyor. Ben abi ekstradan ek iş arıyorum kendime. Ehliyetim var. Buradan bir giren. Heh. Ek iş arıyorum kendime. Abi yapacağın sahibinden.com'da bir sürü ilan var. Ben buldum mesela. İki tane farklı, daha doğrusu bir dünya buldum da benim işime saatime uygun bir tane meyve sepeti vardı. Gittim parça başı anlaştım bunlarla. Paket başı 14 TL. Çiçek sepeti. Her götürdüğüm bir sepet için 14 TL para alıyorum. Götürdüğüm paketlerde örnek vereyim birinci bölgeydi. Aslında birinci bölgede çok açık alanlar vardı. Yani birbirine uzak işte. Öyle 1 kilometre 2 kilometre mesafeler değil. 10 kilometre 12 kilometre. Ama ben zaten motorla geziyorum, tamam mı? Gezdiğim için de bir yandan gezerken para da kazanmış oluyorum. Akşamları çıkıyordum abi. 8 tane 10 tane ürün alıyordum. 10 tane ürün 140 lira para yapıyordu. Motorun yaktığı yakıta bakıyorsun 20 TL yakıyordu. Akşam ben çalışma yarı mesai yapsam zaten bana akşamları getireceğim para 50 TL 60 TL paraydı. Ben 100-120 TL para kazanıyorum kendi motorumla. Mis gibi. <clears throat> Ya sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Mesela son dakika ne oldu? İşleri düştü. Dediler işte paket çıkmıyor. Arıyorlar beni. 2 tane ürün var. 3 tane ürün var. 14 14 28 TL. Ben buradan Zeytinburnu'ndan çıkıyorum. Kağıthaneye gidiyorum yani. Kurtarmıyor beni. Hiçbir şekilde kurtarmıyor hem de. Zarar yani. Şimdi bir de orada çalıştığım için de <clears throat> ayıp olmasın, ayıp olmaması adı altına gidiyorsun yani. <clears throat> Neyse oranın işleri düşünce ben oradan daha doğrusu ayrılmadan farklı bir iş ayarladım kendime. Sonra ben oradan ayrıldım. Kendime yaptığım iş belli. Kendime farklı bir tane iş buldum abi. Farklı iş dediğimden kastım da mesela aynı şekilde akşam 5'ten 6'da benim başlayıp 8'e 9'a veya bilemedim 10'a kadar çalışabileceğim bir iş baktım kendime. Gittim Mecidiyeköy'de bir tane paket işi buldum. Onu da internetten buldum. Telefondan görüştüm. Aynı paket başı çalışıyorsun orada da. Paket başı çalıştığın için kaç tane ürün atarsan onun parasını alıyorsun. Bütün masraflar SGK yok, hiçbir şey yok. Bütün masraflar her şey sana ait. SGK'nın da sana ait. Ben zaten gündüz çalıştığım için SGK ihtiyacım da yok. Abi paket başı bunlarla paket sayısı fazla diye bak 14 liraya meyve sepetinde çalışıyorum. <clears throat> 14 TL'ye ben meyve sepetinde çalışırken gittim 9 TL'ye Mecidiyeköy'de butik ürünleri dağıtmaya başladım. Ama bir adres çıkıyor. Çıkan adresi işte gelen siparişin mesafesi. Örnek veriyorum, oradan çıkıyorum 6 kilometre ötede bir mahalleye gidiyorum. Mesela örnek veriyorum. Mecidiyeköy'den çıkıyorum Eyüp Sultan'a gidiyorum. Eyüp Sultan'da 1 kilometre, 2 kilometre, 3 kilometre mesafeler aralığında 10 tane 15 tane sipariş var. Yani gideceğim yere 15 dakikada gidiyorum. Sonra paketler arası 5 dakika bile en fazla 5 dakika 10 dakika oluyor. Ondan sonra aldığım ekstra şeyler de var. Yani 10 tane dediğimden kastım 10 tanesi 90 TL yapar. Mesela 10 tane Zeytinburnu alıyorum. 10 tane Fatih alıyorum. Paket sayısına göre işte. Olmadı Zeytinburnu'nda oturuyorum zaten. Son dakika Zeytinburnu'na gelirken de son kaldıya işte en sona Zeytinburnu bırakıyorum. Gidiyorum orada Zeytinburnu varsa 7-8 tane Zeytinburnu alıyorum. 10 tane, 20 tane. Yani günlük 15-20 tane falan atıyorsun rahatlıkla. O da 135-100 lira para yapıyor. Gene aynı hesap. Yani navigasyon zaten Google Haritayı kullanıyorum. En güzeli bence o. Yandex'i falan hiç uğraşmıyorum. Google Harita'dan durak ekle yapıyorum abi. 10 tane adres, 9 tane adres yapıyor. Bak ilk mahalleden 9 adresi giriyorum. Sonra en uzak mahallenin en uzak adresini sona bırakıyorum. Onu zaten yazıp aradan çıkarıp bakıyorum. O şekilde paketimi götürüyorum. Ondan sonra benim yaptığım <coughs> pakette bana günlük ölüsü ölük yani işe başlamadan önce de kendi kendime zaten bir standart koymuştum. Günlük bana yakıtı da motorun yakıtını masrafını çıkıp bana 90 TL 100 TL bıraktığı zaman benim için şey avantaj yani dezavantaj değil. Tam motorun kilometre yapıyor, lastiği eskiyor, yağ eskiyor. Abi bir motoruna temiz baktıktan sonra kolay kolay masraf çıkartmaz. Benim motorum var PCX 125. Ben motorumu ne zaman aldım? Geçen sene Aralık ayında aldım. Ne masraf etti? Alır almaz direkt ben bak şanzımanı baktı kayışı falan olan bastı hepsini değiştirdim komple. 1,5 milyar para harcadım. O zamandan beri motorumun yağını suyunu değiştirdiğini bilmiyorum.
Sadece ayda bir kere 1000 kilometrede bir yani. Bana 2 haftada bir veya 3 haftada bir denk geliyor bu. 1000 kilometrede bir yağını tertemiz değiştirdim bana bu yağın zaten litresi 60 lira. Ya bakıma baktığın zaman ayda 3 gün motora çalıştığını düşün. 27 günde yani hadi 27 değil 4 pazarda çalışmadığını düşün. 27 23 günde motor kendine çalışıyorsun tamamen. Artık buna cep harçlığı mı dersin, başka bir şey mi dersin? Sen o da artık sana kalmış. Ondan sonra bir de şöyle bir güzel yanı var. Müşteri hizmeti abi. Mesela yemek sektöründen daha çok haftalık paket başı işlerden geliyor. O şekilde çalışıyorum yani. Paket başı işinde bana yemeği götürürken örnek veriyorum. Yemeği götürürken yok soğudu, yok yarım saatte kestim. Öyle bir şey yok abi bende. Alıyorum 15 tane paketi. Akşam saat geçmiyor. Geç saat çünkü insanları rahatsız edemezsin. Zorunda. Kapıda ödemeli, kapıda kredi kartıyla ödeme, işte online ödemeli olan ürünler var. Orada işte üç falan kullanabiliyorsun. Mesela örnek veriyorum akşam yetiştiremedim. Paketleri senin zaten uygulaman falan var. Uygulamada zimmetinde kalıyor paketler. Ertesi gün mesela ben saat 12'de paydos ediyorum. Bir de işbaşı yapıyorum. Yemek molamda. Gerekse yani genelde öyleleri ben pek yemek yemiyorum ama öğle arası hadi oldu. Karnım acıktı. Yemeğimi yiyorum abi. Motora biniyorum. Zaten kendime yakın olan bölgeleri sona bırakıyorum her zaman için. Evime yakın olan bölgeleri daha rahat gidebilmek için.